Arkadaşlar hepinize merhaba. Hayırlı günler. Evet, şu anda göle gitmekte bulunuyorum. Ee, bugün arkadaşlar balık tutmayı deneyeceğiz. Yani balık gelmezse de en azından size sahtenin nasıl yüzüşünü, yani nasıl yüzdüğünü, e, aksiyon verirken nelere dikkat etmek gerektiğini falan hepsini anlatacağım. Keyifli bir yani şey olacak, video olacak. Hem keyifli hem bilgili video olacak. Yani bilgilendirmeli video olacak. Evet, oraya gidince görüşmek üzere arkadaşlar. Oraya gittiğim zaman kayda gireceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Orada görüşürüz. Video çek, video çek. Evet arkadaşlar, güzel porsiyonluk.
Çekiyorum zaten.
Çekiyorsun değil mi şu anda?
Evet.
Dur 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 dur. Oo, oğlum oğlum çok kötü ısırmışsın, kaçacağım. Dur.
Karaya çıkar.
Çok kötü ısırmış, dur. Kaçabilir. Aldım.
Bu üçüncü oldu.
Bunu alacağım.
Bunu alak. Büyük bu.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın. Nev Osaka. Nev Osaka. Arada zebra glow'lar var. Maketimiz arkadaşlar güzel bir levrek. Evet, şu şekilde göstereyim. Abi bugün var ya saydırıyoruz ya. <laughs> Bugün böyle arkadaşlar deli ediyoruz balıkları. Evet, çok kötü yutmuş ya.
Gözünden mi çıkmış lan o? Yok.
Ama bunu alıkoyacağım.
Ver.
Bunu alıkoyacağım.
Ver. Tamam ver.
Bu büyük bir boy.
At oraya.
Güzel bir boy. Arkadaşlar şimdi küçük demeyin. Bu balık çünkü buralarda yani bu kadar çıkıyor. Şu an farklı bir meraya geldik. İncirlikuyu tarafında, yani Tarsus Tarsus Gölü'nde değiliz. Yanlışlıkla oldu. <laughs> Tarsus Gölü'nde değiliz arkadaşlar şu an. Bu yüzden bu balık yani burada fazla büyümediği için bunu alıkoyacağız. Büyük bir boy buraya göre.
<laughs> Balığı rezil ettin.
Bunu, bunu al kanka, bunu al. Al, sende kalsın, biraz daha tutak, iki tane falan. Al, gidelim ondan sonra. Uy, abi. Lan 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 dur lan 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 lan.
Ver.
Allah'ım balık kovalıyoruz ya, böyle bir şey yok ya.
Ver. Karada balık kovalıyoruz evet.
Dur dur, bunu da fotoğrafını çek, bunu da fotoğrafını çek.
Videoda <laughs> dur bir fotoğraf çekeyim.
Lan videoda kalsın, videoda kalsın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi balığımız geldi. <laughs> Evet arkadaşlar bakın. Arada oğlum ben Allah.
<laughs>
Uuu, atladı.
Arda çabuk ol.
Arkadaşlar sahtemiz bu. Sahtemiz bu. Glow'lu, az bir şey glow yükleyeceğim şöyle. Siz de görün. Evet, balığımız da bu. Görmüş olduğunuz gibi fıstık gibi bir balık.